Eh be Ceylin, bir kere de söz dinle. Bir kere de denilenin tersini yapma. Burnunun dikine ne diye gidiyorsun? Daha karşında kim var, ne var onu bile bilmiyorsun. Ve bilmediğin gibi yine başın belaya girecek. Ayrıca bir parantezde Çınar Efendi'yi açalım. Bu kardeşimiz de akıllanmayacak. Ne güzel herkesin hayatına ettiğini kabul ediyorsun da üç gündür tanıdığın adama hemen ne diye güveniyorsun? Bir de emniyetten adama bilgi sızdırıyorsun. Vay sonra ben niye herkesin hayatına ediyorum, niye üzüyorum diye de yakınıyorsun. Evet, dizimiz geçen hafta duygusallık yönünden aktifti. Bu haftada bildiğin korku filmleri sahnesi tarzında sahneler izledik. Gerildik ettik. Ayrıca dostlarım, Ceylin'in yanı sıra hastaneden kaçırılan Mehmetcan'ın da hayatı tehlikede ama acaba diyorum bu sefer bu konuda bir ters köşe olabilir mi? Yani Mehmetcan'ı katiller değil de canını kurtarmak adına birileri korumak amaçlı kaçırmış olabilir mi? Bakalım, izleyip göreceğiz. O değil de Neva'nın ölmeden önce Pars'ı arama sahnesinden tut da İstanbul'a dönüşüyle Neva ile aynı karaya konan Metin Amir, Serdar, gazeteci, avukat Tolga, hatta yeni kiracı, manikürcü, pedikürcü kadın. Bunları şüpheli durumuna sokan bu sahnede ters köşe yaşanabilir. Bunu geçtiğimiz sezondan İnci'nin ölümünden tecrübe edindik. Bir de şu detaya dikkat çekmek istiyorum dostlarım. Neva ile Yekta buluştuklarında avukat Tolga tekerlekli sandalyede bir kadın gezdiriyordu. Sakın bu kadın Serdar'ın annesi olmasın. Bu Tolga da Serdar'ın küçük kardeşi çıkmasın. Abi ikisi de pörtlek göz. Olur mu olur ha. Onu bunu bilmem de bu ailenin sevgilisi doktor Çetin de bir haltlar var. Belki doktorluğu bile yalan çıkarsa şaşırmayın derim. Bu adam bu mevzuların tam ortasından çıkacak, benden söylemesi. Söylemeden de edemeyeceğim şu konuyu. Bu Ceylin'in annesi Gül, arkadaş bu kadının dizideki vasfı nedir ya? Bizleri kanser etmek mi? Soruyorum size. Her şey kanıtlanmış. Serdar suçlu, Çınar suçsuz. Zafer'i öldüren belliyken hala tutturmuş Çınar katil diye. Ya sabır ya Allah. Şimdi dostlarım size beyin yakan bir teoriden bahsedeceğim. Bu kendi şahsi tahminim. Ceylin otele geldiğinde ne garip ki bir grup insan sanki başka kimse yokmuş gibi Ceylin'den ısrarla fotoğraf çektirmelerini istediler. O da yetmezmiş gibi selfie yaptırdılar. Abi hepsini anladım da selfie nedir ya? Tanımazsın etmezsin. Bakın şimdi olayı nereye bağlıyorum. İster misiniz Ceylin'in telefona dokunduğu esnada parmak izi alınsın ve o parmak izi altı ay sonraki Ilgaz'ın ölümüyle bağlantılı çıksın? Tabii bu sadece bir tahmin dediğim gibi. Çünkü ikinci sezon başlar başlamaz Ceylin ne demişti? Ben Ilgaz'ı öldürmedim, başkasını öldürdüm. Ama Ceylin de Ilgaz'ın ölümünden sorguya alındı ve parmak izi çıktı. Gerçekten ikinci sezon beyinleri yakmakla kalmadı, resmen kül etti diyebilirim. Sevgili dostlarım, ben her detayı sizler için birleştirip sizlere güzel bir video daha hazırlamayı ve o videoda daha detaylı şeyleri anlatmayı planlıyorum. Sizlerden düşüncenizi yorum kısmına yazmanızı rica ediyorum. Lütfen herkes aklındaki düşünceyi, soruyu ne varsa yorum kısmına benimle paylaşsın. Hep beraber orada bir tartışma ortamı oluşturalım ve muhabbet edelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.